Yiyeceğim ya.
Continue. Ha. Oh. Tamam. 5 kişilik kuruyorum. XXX yaptım. Create dedim. Hah, gelin. Emir geldi.
Tamam, refresh. Ben de girdim.
Ben de girdim.
Sadece Yeis kaldı.
Ben yerim.
Ha, Yeis de geldi.
Tam şu an herkes girdi.
PUBG'yi çevirdim. Tamam. Herkes gene burada. %55 gaz, %87 gaz. Okey.
Tablo lazım abi. Tablo kimde?
Kablo bende
Doğru.
Yok, tabloya gerek yok.
değil.
Bekle. Bırakın doldurayım ben.
Emir.
Hem.
Öyle doldurabiliyor musun?
Bir gel bak.
Doluyor değil mi? Baksana.
Doluyor doluyor.
Oranlar kaç şu an? Gaz kaç?
Tekerlekler dolmuş lan.
%9.
%90.
Gel gel.
Tamam,
%90 gaz, %10 yağ.
%65'e kadar, %60'a kadar çalışıyor gaz olunca.
Tamam. %11 yağ, %89 gaz. 2 litre oldu.
Tamam.
Ne yaptın?
%65 olunca beni uyar gaz.
Gaz mı? Okey. Okey. Okey.
Ne yaptın?
Yok, kayıt gitmedi, kayıt.
Havaya uçtum. Bak bir de uç.
Ulan bir an yedim, yemin ediyorum. İnternet gitti, naneyi yedim. PUBG videosu çekmem lazım. Bok yedim yani. Lan şey yok mu? Sasuke'ler.
Hiç konuşmadım abi en son sizle.
Kaç oldu?
%88. Ümit, Sasuke'ye yazsana.
Çıkamıyorum Emir.
Hı.
Bak tam buraya gel.
Bir dakika, bir şeye bakacağım.
Ha. Bak shift'le koştur, zıpla sonra space'e bas.
%88.
Bir de W'ye.
Tam bunun gazını iyi ayarlayalım ki çok lazım bize. Bu.
Hadi yapacaksın. Tak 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 W space W space.
Acaba sen onu yaparken ben günü gece yaparsam ilerler mi?
Ben yukarı geldim işte bak.
Efendim Emir?
Bak bak yukarıdayım.
Mami.
Yok, günü gece yapma.
Tamam lan.
He, buradayım bak.
Bu niye dolmuyor daha?
Dur ben
Bende
Niye?
çıkamadım lan şimdi.
Doluyor.
Oğlum %100 yağ var.
5.7 oldu.
bitmiş, bitmiş, tam bitmiş bu. Bu neydi? %55 gaz. Bu olmaz. İçeride %83 vardı.
Lan Emir gelemedim. Hı.
Bu ne Yeis? Bırak bir.
Yağ bu ya, %100 yağ bu.
Yo, istemeyi konu.
Dur.
İstemeyi konu abi.
O olmaz. %83 gaz vardı.
Ama yağ istiyor Barış abi bu.
Hayır ama abi belli bir oran var.
Aha, ama oraya koymuyor.
Belli bir oranla çalışıyor.
Sade bak, şeyi aç, kaputu aç, sadece oil yazan yere koyabilirsin onu.
Ha, kaç olmuş lazım oran?
Fullleyebilirsin hatta.
Yok burada.
Ama oil yazan yere sadece.
Buldun mu Mami?
Kaputu aç. Buldum, getiriyorum şu an.
Gel Emir.
Tamam.
Ben bu elimi nasıl mesela oğlum? Ben bunu nasıl döndüreceğim elimle?
Emir arkandan.
Kapağını aç. Tamam mı? O şeyin, oil'in kapağını aç.
He?
Yola nasıl çıktın lan?
Tamam.
F ile tut. Git. Oradaki deliğe doğru tut. Mouse'un sol kliğine bas. Basın.
Aa, koy var işte şu an.
Yağ koymamız lazım mı şu an?
Böyle yanlamasını atlayacağım.
Ya, fullleyebilir.
Fulledim.
Ya.
Lan! O ananı avradını Şafak.
Fulledim.
Full zaten ya.
Buraya atlasana.
Koydum galiba.
Allah'ım.
Ya koydum fulledim.
Emir orada çıkış yok oradan.
Buna bak, buna bak.
Atla atla. Gizli bir yer buldum, atla.
Ben bakıyorum ben.
Ya gizli değil, oradan çıkış yok.
Al.
L lazım.
Var var atla.
L.
%87 gaz.
Tamam.
Ben L lazım bana. L ne demek? Barış abi.
Ne lazım?
L yazıyor.
L de değil litre canım.
Ama orada niye o zaman yüzde örnek veriyorum 3, yani 5 olacak dedim ne, tamam mı? 3 yazıyor ama orada. Ne istiyor peki oradan? Ne anlamamız gerekiyor?
Hayır.
Yani çıkış yoktu lan.
5 litrede 3'ü doldu diyor.
Sen bana imkansız da otur izle lan Şafak.
<laughs> Nerede? Bilmem, Yesu öyle demiş.
Ben çıkarım kardeşim, rahat olacağım.
Biraz söyle ne dedin?
5'te 3'ünü doldurun demektir o.
<laughs> Emir buraya çıkamazsan malsın.
Onun yüzdesi olmaz.
Ne yapıyorsun?
Yukarı bak.
Tamam.
Ananı avradını.
Anladın mı?
Okey.
Bizimkiler yukarıda neyin boşunu yapıyor çok merak ediyorum.
Abi bir arabaya 5 kişi girmeyelim dedik.
Ya o.
Biz de öyle bir takılıyoruz.
Birbirinize mi girelim dediniz?
Sam Emişaf konusu abi.
Ha.
Aa.
Hesap mı vereceğiz abi bu arada, anlamadım ben.
Amına koyayım uçtum.
Annene babana hesap vermiyorsun sen.
<laughs>
%85 gaz.
İyi.
Benim boşta gitme taktiğim işe yarıyor mu acaba?
Tamam.
Bunu merak ediyorum.
Emir galiba gerçekten gelemiyorsun ve malsın.
Yarıyor, yarıyor.
Aga be. Sen buraya
Bitti bu da, tamam.
Doğru lazım.
gelemiyorsan sen malsın o zaman.
Gidiyoruz o zaman.
Tamamdır. Gideceğiz.
Ne lazım?
Gelin.
Gençler toplanın. Geçiyoruz.
Toplan.
Eğer
Geliyoruz abi.
Burada %100 bizler falan var.
yukarı baktığım zaman yukarıda değilsen malsın.
Lazım mı?
Bunu fullemiş zaten.
Yok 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 abim, gerek
Kapattım.
Bak şimdi.
yok onlara.
Yok yok, bırak.
Bize en fazla gaz lazım. Gaz yok burada. O yüzden ellememize gerek yok.
Gaz gaz. Gaz yok. At, at gitsin bunları.
Burada 3.
Yine de etrafı kirletmeyelim ya.
Kapağını kapattım, kapağını.
Şurada 3. Mars burası amına koyayım. Niye
Abi aslında bak tam şuradan dürbünün etrafa bakmalık ha.
Gel gel. Yol ne tarafta?
Bir şey var mı diye.
Gören var mı?
Abi Barış abi bana bir dürbün verir misin abi?
Bak yol bu tarafta Barış.
Bir şey demek istiyorum.
Abicim sadece şu, bak.
Yol sağımızda.
Tamam. Tamam ben bir arka kimin?
Şuraya gideceğiz, şuraya gideceğiz, şuraya gideceğiz. Hayır gel.
Tamam.
Chatten yazdılar, dediler ki, chatten yazıp
Vallahi bir kere bakayım ya.
Yol sağımızda ileride.
dediler ki yolu sapıtmayın dediler.
Büyük taşın orada.
Gelin binin.
Aynen aynen. Gel gel gel.
Tamam bir baksam olur.
Herkes binsin.
Abim bin lütfen, ölümü gör.
Binsin herkes. Binsin herkes.
Tövbe de abi tamam. Tövbe de bineceğim abi.
Tövbe.
Barış sağda büyük kaya var ya.
Ha tamam bineceğim abi.
O tarafa doğru gidersen yola çıkıyorsun.
Hayır, hayır bebeğim. Bırak. Elleme, kim elliyor buna? Ha tamam.
Beğenmedim. Kim binmedi dışarıda?
Bindin mi?
Bindiyse kapıyı kapatacağım. Kapattım.
Ha, dümdüz ilerliyoruz.
Hadi.
O.
Go.
Okey.
Oo. Biri sürüyor, yapmasın lütfen, lütfen bak. Sakince uyarmam bu sefer.
Şu önde oturan iki kişi de arkaya geçse ya.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Bak önde bir tane kule var, gördünüz mü? Ona gideceğim.
Evet evet.
Keşke burada dürbünü alsaydım lan senden.
Aa, Sasuke geldi.
Dürbünü burada giderken bakardım dürbünü. Bassana abi biraz. Gaz ver. Şarkı açacağım.
Abim gaz gidiyor, gaz gidiyor.
Gaz verirsen gider abi.
Bu
Aa dur yanlış yer açtım. Pardon müzik açacağım. Niye açamıyorum müzik amına?
tamam. Şu öndeki kulede bence bir şeyler buluruz bu arada.
Oğlum niye müzik aç?
Öyle düşünüyorum.
Oğlum ne oluyor bu? Sikiyim açmayacağım müzik ya.
İyi ki Sasuke yok videoda ya.
Aynen aynen, Sasuke olsa hiç.
Hayırdır kardeşim?
Aa burada mıydın Sasuke?
Ya niye arkamdan konuşuyorsun kardeşim?
Burada değil miydin kardeşim?
Allah Allah.
Hesap mı vereceğim lan sana?
Vereceğim kardeşim.
1.30.
Hı.
Sasuke dün Şafak abiyle yaptığın şarkıyı söylesene.
Şarkı mı yaptı?
Aynen, sabah 9'a kadar Emir'le şarkı yaptılar.
<laughs>
Emir abi yaptı, ben yapmadım.
Söyle bakayım Sasuke.
Bugün Emir abi yaptı.
Tamam söyle bakayım sen. Ama ritmik söylemen lazım. Şiir gibi okursan saymam.
Bilmiyorum abi, hatırlamıyorum şu an. Emir abi kaydettiysen onu alsana. Dinlet abi.
<laughs>
Bak önümüzdeki, bak oy bir sürü yer var, tamam. Önce şuraya gidelim. İnşallah bu demeyecek ki arabanın olduğu yer değildir ha. Ağlarım. Sadece bende gözükmüyor değil mi?
Oraya benzemiyor. Yok, biz de görüyoruz.
Aha.
Başka bir araba var ama.
Orası lan, orası.
Aynı sorun.
Hayır oğlum.
Oo, o araba ne lan öyle?
Araba dağıldı mı sizde de yoksa
Orası mı cidden? Değil.
orası değil mi?
İmkansız, gelemeyiz. İmkansız. Yo yo, bu araba değil.
Yok yok. Oha motor falan var oğlum burada. Burası değil.
Tamam, güzel.
Oha, bu ara bende araba sürekli parçalanıyor.
Yağ var.
Aa burası yağ tankı orası.
Bu arabayı biz sürelim abi. Bizim arabamız olsun bu.
Yağ var, yağ var.
Yağ tankı.
Bu ne?
Araba sürekli parçalanıyor lan bende.
Evet bende de.
Bu ne?
Dizel var burada. Bu ne?
Bu boş.
Bu şey yağ tankı. Bu yağ tankı dışarıdaki.
Ha ben arabayı temizleyeyim biraz. Bakayım.
Ben abi bizim arabanın tekerleklerini değiştireceğim.
Lütfen akıl, yani mantıklı bir şey yap.
Araba çok temize benziyor da araba bende sağlam durmuyor. Dursa yağına suyuna bakacağım.
Ben de sağlam burası abi.
Ben de sürekli bütün itemları dağılıyor gibi gözüküyor.
Ben bakıyorum yağına suyuna.
Dağılıyor, birleşiyor.
Yağı dizel bu araba, tamam mı?
Bak
5 litre 3,5 litre.
tamam.
Coolant tank, bu soğutucu, radyatör boş.
Ona su olması lazım kulura.
Boş, boş, boş. Cooler boş.
Ona su bulalım.
Tamam, bir de gazına şeyine bakayım, benzinle. Benzin neredeydi? Benzin kapağı bunun.
Bu alkol.
Aa, benzin de boş.
Benzin de boş. Dizel tankı var burada. Bak bunun içinde dizel var bende. %80. Sende ne yazıyor?
Bende yağ var. Ama sen koy. Dene.
Bir şey diyeceğim. O dizel tankını dışarı çıkarsan koyarım. Çünkü şu an koyamam. Araba sürekli...
Al.
Mami.
Bu
Şöyle
Yok yok bunu
mu?
bir şey getirdim.
değil. Arabanın dizel tankını çıkar.
Mami. Mami.
Arabanın dizel tankını nasıl çıkarayım?
Şöyle bir şey getirdim, lazım mı bu?
Çıkıyor çıkıyor. F'ye kaputunu çıkar. Ne o Şafak?
Bak bakayım.
Bak, bırak bakayım. 3 litre yağ varmış bunda.
Al, çıkarttım.
Tamam.
Bana lastik lazım ya.
Bırak bana.
Ben gene bu arabayı temizliyorum kardeşim.
Bu yağ tankı bu arada. Oil tank yazıyor, gördün mü?
Ama dizel yazıyor.
Ona ben nasıl dizel yazıyor?
Mami bir tane daha aynısından getirdim. Bir tane daha aynısından getirdim.
Ben buna bir yağ koyayım da bir dakika.
Al bak.
Ben benim arabamda mutluyum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hayat meselesi.
Yana da koydum Mami.
Oo.
Ben buna yağ fullledim.
Bebek gibi temizliyor. Bak bebek gibi. Mis.
Barış ben buna yağ fullledim, al. Bunu al.
Kardeşim bir tane ben arabamı temizliyorum. Beni bir rahat bırakın. Oy. Bak bizim araba da bebek gibi oluyor şu an. Bak nasıl lan Yeğiz.
Çok iyi de. Niye ben bu diğer tekerleği takamadım? Janta beni takmam lazım. Olmuyor. Üzüldüm ya, olmadı.
Yeğiz sana daha mantıklı bir şey söyleyeyim mi? Diğer araba çalışmazsa diğer arabadaki parçalar, lastikleri buna takarız.
Tamam onu düşündüm de işte ona bakıyor ya.
Abi lastikleri ben denedim de uçuyor hepsi.
Ben bunu taşıyamıyorum.
Ben hallederim, ben takarım.
Bak Barış yanıma gel.
Son bu arabanın şu camı... Aha oğlum bebek gibi oldu. Bir dakika.
Tamam. Bu buraya aldım.
Hangi neyi taşıyayım?
Onun ağzını açacağım, tamam mı? Bir dakika, bir dakika.
Nereye koyacağım?
Arkaya gel şuraya. Şu tank yerine gel.
Bu yağ bu arada.
Bir arka tekere taktım abi.
Yağ mı?
Evet, bende yağ yazıyor.
İki tane güzel arka teker taktım ben arabaya.
Bende dizel yazıyordu. Ben koymam lazım da alamıyorum elime.
Tamam sen koy.
Niye alamıyorum?
Ananı sikeyim ya. Araba çok dağılıyor be abi.
Abi büyük araba da işte.
Bizim arabanın anasını siken kim? Şu an ben merak ettim de. Merak.
İki tekerleği çıkardım abi sadece.
Tamam öyle diyorsan.
Yo abi tekerleği değiştireceğiz zaten. Çirkin tekerlekleri çıkardım. Arkaya iki tane gıcır gıcır yeni tekerlek taktım.
Tamam. Araba niye acaba böyle ya?
Koyamıyorum ben bir şey buna. İçeride ne var? Şu yukarıda bir şey var mı?
Yan aynayla temizleyeyim.
Değişik.
Yukarıda bir şey yok.
Temizliyor muyum acaba böyle?
Bunda yağ var. Bu boş.
Anasını mantıklı. Ayakkabını silermiş gibi oldum ama. Temizlenmiyor galiba.
İyiymiş.
Ben daha iyi bir çözüm buldum.
Ya.
Bu arabayı hareket ettiremeyeceğiz ya.
Aha, bu direk ne? O direğe gideceğiz mi?
Kuleye mi?
He.
Bu kim? Bu mal kim?
Gidelim oraya.
O kapı bunu olur mu? Gerizekalı hiç.
Mal Şafak.
Ne ben direğin üstündeyim şu an.
O kapı olur mu? Abi bu mal ya bu Şafak tam.
Ben şu an içiyorum.
Bir şey alıyorum ben bu sıra arabadan. Araba geriye gidiyor arabaya.
Diğer aynayı ben nereye bıraktım? Fuck. Ha.
Amına koydum arabası. Yeter sus artık. Kafamı sikti ya.
<laughs> Barış şu arabayı topla da bizim Toros'u şu kuleye gidelim. Bu arabayı biz çalıştıramayacağız.
Dur. Emir bunu nasıl taktın?
Bu araba neyi abi?
Emir iki tanesini takamıyorum ben buna.
Neyi tak?
Koy abi önüme ben takayım, ben göremiyorum.
Oğlum bisiklet tekerini kim getirdi lan?
Al.
Şeyi, motosiklet.
Arkadaşlar arabanın anasını niye sikiyorsunuz ya? Bak affedersiniz de sikeceğim hayatınıza.
Nerede abi getirdin?
Boş ver boş ver. Bence diğer pisliği takalım, bir şey olmaz. Bu oluyor mu? Bak bu direkt oluyor. Mantıksız, neden olmuyor? Bir daha deneyeceğim. Bu takılmıyor, okey.
Abi far taktım, far taktım bir tane.
Barış buradaki
Bak arabamıza bak.
Sabah yapıyorum.
Far taktım.
Sabah yapıyorum, bekleyin.
Gel. Arabaya far taktım.
siyah arabanın sağlam arabanın sağlam jantlarını tekerlerini al bizimkine tak.
Tekerlerini alacağım da bizimkiler ne yaptı bizim arabayı bilmiyorum.
Alınmıyor, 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 alınmıyor.
Ben hiçbir şey yapmadım abi.
Ben bizim arabaya far takıyorum amına koyayım.
Bir tane tekeri yok abi sadece arabanın. Onu da takarız.
Taktım. Bu bir. Bekle.
Tamam. Bizim arabayı adam et de gidelim şuradan.
Aa, bizde bug'da gözükecek bu teker.
Gir çık yaparsınız abicim. Dert değil.
Bizim araba da yarrağıydı. Amına koyayım arabaları yarrağı yedi ya.
Keşke şu önümüzdeki araba güzel olsa abi. Bende böyle full böyle metalik siyah gözüküyor. Çok havli.
Şimdi gir çık yapacaksınız. Diyeceksiniz ki bu araba ne Barış abi. Ben o kadar diyorum ben size.
Oy, yap bakalım abi. Şov.
Açar mısın oraya abi?
Ben arka tekerleri yaptım abi zaten.
Kanser olacağım yoksa. Ben geri çık yaptım.
O ben
Çık geri yapıyorum evet abi. Çık beni abi oraya.
Aa düzeldi lan.
Bir dakika bırak bana bırak bırak bırak. Bırak ya. Bırak abim.
Açtın mı abi?
Bak da zaten sende bırak.
Yo yo düzeldi abi bende.
Araba düzeldi lan SC'ye basınca.
Turuncu görmeye başladı.
Abi o alsana beni.
Alıyorum abicim.
Dizel var ama alamıyorum.
Gel. Gel.
Geldim.
Bu oyunun sonu var mı? Ben merak ettim. Sarıyor benim oyun da. Ben şu baklar sıkıntı.
Benim sonu yok da galiba şey var. Farklı modlar var. Kamyon falan.
Oha araba sarıya dönmüş amına koyayım.
Otobüs bu modda mı?
Evet.
Bizim arabaya baksana zaman nasıl oldu.
Otobüs bu modda. Otobüs yolda bulursan
Bizim araba yarrak gibi. Bu artık yeni araba bir şey mi? Barış abi gel yeni araba yapalım. Yeni araba çok daha iyi.
Abim o araba sürülmüyor, sürülmüyor şu an.
Vallahi bak.
yok yok sürülmüyor.
Niye?
Benzin deposunu dolduramıyoruz.
Yaparız şu an ben. Tamam ver ben doldurayım.
İşleyeceğim mi oğlum?
Ben de şu an hoplamıyor.
Mal mısın?
Mami bana öğret ben yapayım.
Yok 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 yok. İşleyeceğim mi? Yok, elimizde yok.
Ne lazım buna?
Buna dizel koyunca çalışmayacak muhtemelen. Gaz lazım.
Siz yavşaksınız oğlum.
Arabadan inemiyorum.
Siz var ya yola çıktıktan yoldakilere satan insanlarsınız. Ben size bunu fark ettim. Bak
Arabadan
Ne alaka şimdi
arabayı.
inemiyorum abi.
Arabayı baksana bebek gibi yaptım.
örnek veriyorum. Barış abi.
Bak bak
Tamam örnek veriyorum.
Araba on numara
arabaya bak. Bak
Dinle beni.
oldu.
bizim arabaya bak, bir de bu arabaya bak.
Dinle beni. Dinle beni. Tamam.
Hatta bak ben sana da...
On numara oldu.
Ananı sikeyim.
El freni çek, el freni çek, el freni çek.
Oo! Aa, düştüm.
Hatta bak modifiye yapacağım şimdi.
Oha! Gördünüz mü?
Modifiye yapacağım. İyi izle, iyi izle.
Uçtum uçtum süpermenim oğlum.
İyi izle.
Barış abi onun altına bir mantık. Senin bir tane TT'm var diyelim. i8 verseler değişmeyeceğim mi yani?
Anana verseler değişirim.
TT'nin i8'e.
Dur abi.
<laughs>
Ya al işte ya yine Almancılık amına koyayım.
Al gel. Siyah taktım.
Ben inemiyorum ben bu arabadan.
Ya ön biraz kaba durdu. Ama bence bilemedim. Siyahları geri mi çıkarsak? Görebiliyor musunuz?
Bence gümüşler daha iyi duruyordu Barış.
Değil mi?
Aynen ön hatta fark çok şey oldu.
Tam değiştirsene.
Mami çıkarsana beni bu arabadan.
Olmadı.
Hangi arabada?
Farı denesem mi diye düşündüm.
Çıkamıyor mu? Dışarıya bakıp E bassana. Bu koltuğa geç. Dışarıya bak, E bas.
Olmuyor.
Bak.
Bu arabayı nasıl çalıştıracağız?
Ha.
Şafak ne yapan?
Oturuyorum abi, ses kalabalığı yapmıyorum.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim, binin arabaya.
Alacağımız bir şey var mı? Son bakıyorum bir içeriye.
Şunları ben bağıtıyorum.
Kesinlikle bu araba daha iyiydi.
Ne oluyor lan?
Aa, bir dakika, belki bunu takarız.
Arabayı tekrar nasıl boyadınız ya?
Hayır zaten iyiyse süremiyoruz ya.
Hadi lütfen lütfen lütfen.
Keşke sürebilsek.
Ben ne güzel pembe yapmıştım ya.
Yes! Bak bak bak, dikiz aynasını da bebek gibi yaptım Emir. Bebek gibi araba. Allah beni yaksın.
Bakayım abi.
Onu da değiştirdim, onu da içeride buldum.
Doğru ben takmıştım abi zaten. Sağ.
Bebek arka jant mı?
Olmuş.
Yok hepsi. Lan arka jant nerede bunun?
Jant kapağı yok. Jant kapağı yok.
Bunda bırak onu. Kim bu? Mami burada değil.
Bıraktım.
Bunda değil. Aa, bunda da yok.
O da olmayı versin.
Vallahi bunda da yok.
Nazarım.
Tamam. Başka jant kapağı lazım mı? Şurada da var bir tane.
Bir tane daha lazım.
Aa, şu. Bıraktım buraya.
Bırak.
Farları da mı değişsek abi hazır geldiyse?
Denedim.
Hayır hayır, elleme farları.
Denedim olmuyor. Bu boya ne boyası?
Tamamız ya.
Boyayayım mı?
Bir gidelim şu kuleye. O sarı boya. Sarı o. Boyarsan sarı olur.
Hani Survivor lan.
Sarı ha, bayağı sarı ha.
Dur bakayım senin ekran. Aa yok. Maviymiş senin ekrandaki. Benim ekranda sarı gözüküyor. Maviymiş mavi.
Mavişim mavilendim.
Zaten birinde
Nasıl?
Sakin.
Nasıl oldu?
iyi güzel. Bizde sarı ama iyi işte. İyi güzel güzel.
Yo yo. Al. Al abicim, al abicim.
10 numara 10 numara. Bu iyi. Bin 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 hadi hadi Barış bin şoför tarafına.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Mesela bu daha güçlü motora benziyor.
Şunu bırak Allah'ını seversen şunu bırak oil tankını.
Acaba bu motoru mu yapsam ya?
Abicim bırakın.
Hayır hayır salaksın diyor güçlü motora benziyor diye.
Ne yapıyor bu silah? Silah ne arıyor burada?
Bilmiyorum. Oil tankını bırak.
Bak gene birisi baga sokuyor. Gene birisi baga sokuyor oyunu.
Oil tankının ağzını kim açtı? Yeis. Beynini patlatırım.
Abicim. Abicim.
Oğlum tank. Aa ben böyle gelemem ama bak ha.
Bu silahı alır götünüze sokarım ha.
Tankın kapısı kapağı. Bak vallahi sikerim yalnız. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya.
<laughs>
Vallahi bak yemin ederim tankın kapısı açık. Gerizekalı baba kapısı kapatmış. Kapağı açacak amına kodumun tankın. Kapadım bana kızıyor.
Aa bunda 1.2 gaz var lan. Dur bunu koyalım.
Salak. Şimdi burası var. Amına kodum mermim yok mermim.
Söylemiyorsunuz.
Barış abi yeni teyip getirdim.
Mermi olsa götüne sokacağım.
Aynalık yaptım. Aman aynalık diyorum. Aha.
Ben size nasıl yere bırakacağım?
Bir dakika şunları ayarlayayım.
E'ye bas. Eğer slotundaysa bir kere taba bas, bir daha F'ye bas.
Oğlum. İyi yaptım ha. Onları da yaptım.
Bırak.
Dikiz aynamı da ayarlayayım. Tamam. Hadi binebilir miyiz?
Bak abi yeni teyip.
Güzel. Tamam o da güzel. Hadi binelim arabaya.
Kapıya.
Arabayı full artı full yaptık ya.
Kuleye gidelim kuleye. Hadi binin.
Kule nerede? Ha şurada.
Sağımızda.
Tamam hadi.
Ben bindim. Yerime oturdum, kapıyı
Ben
Bir saniye bir yeni bir
kapattım.
göklerdeyim, geliyorum.
gökberge. Ha, neyse.
Emir sen boş ver abicim. Boş ver göstergeyi falan. O kadar lükse gerek yok.
Şabay girsin abi o da.
Ah, ah.
Aynen öyle.
Her şey arabaya giriyor. Bir tanesi Şabay girsin. Üzülme Şabay.
Uy!
Ne oldu Sasuke?
Sürüyorum.
Eğlendin mi? Bir dakika ben binemedim.
Aa.
Benim
Konuşuyor
Kapıyı kapat.
kapım kapanmamış, kapat.
değil mi Sasuke?
Oh be.
Kuleye gidelim.
Oğlum araba bebek gibi oldu ha bak.
10 numara.
Beğenmiyorlar arabayı. Her şeyi sıfırladık işte arabanın.